Bir erkeğin sizi gerçekten sevdiğinden emin olabilmeniz için bilmeniz gereken en önemli şey sizinle duygusal bağ kurup kurmadığını bilmenizdir arkadaşlar. Bir erkek eğer sizle duygusal bağ kuruyorsa sizi gerçekten sevdiğine ve kolay kolay terk etmeyeceğine de emin olabilirsiniz. Peki bir erkeğin duygularından nasıl emin olabilirsiniz? Size söyleyeceğim 17 maddenin en az 10'unu bir erkekte görmelisiniz arkadaşlar. Eğer bu maddelerin en az 10'unu ilişkinizde görmüyorsanız ilişkiniz daha yeni olabilir, sizi sevmiyor olabilir ya da onu yanlış bir şekilde de yönlendiriyor olabilirsiniz. Bu durumlara dair neler yapabileceğinizi de yeni açtığım YouTube kanalımda yayınladığım videolarda anlattım arkadaşlar. Yeni YouTube kanalımı açıklama kısmına ve yorum kısmına da sabitledim. Mutlaka abone olun. Şimdi geçelim duygusal olarak size bağlanan bir erkeğin 17 işaretine. 1. Seni iç dünyasına davet eder. Duygusal olarak sana bağlı olan bir erkek, çocukluk hikayelerinden, aile dramalarından, güvensizliklerinden ve geçmiş kalp kırıklıklarına kadar her şeyden sana bahsedecektir. Bu sana duyduğu derin güvenin bir göstergesidir. Kişisel deneyimlerini bu kadar açık bir şekilde paylaşarak bu benim, gerçek benliğim de bu, kusurlarımla birlikte buradayım demek ister. 2. Somut planlar yapar. Bir erkek aylar veya yıllar sonrasına dair seyahatler gibi daha somut planlar yapmaya başladığında bu onun seninle ciddi bir gelecek düşündüğünün güçlü bir işaretidir. İlişkinizi sadece geçici bir ilişki olarak görseydi böyle uzun vadeli planlar yapmaktan da çekinirdi. Ancak ileriye dönük hedefler ve maceralar planlarken seni de bunlara dahil etmesi ideal hayatında kalıcı bir yerin olduğunu gösterecektir. Fakat bu söylediklerimin sadece söylemlerde kalması muhtemeldir. Bu yüzden diğer maddelere özellikle odaklanın arkadaşlar. 3. Kusurlarıyla birlikte gerçek benliğini açığa vurur. Eğer bir erkek sana kendi kusurlarını ve zayıflıklarını anlatıyorsa bu onun sana karşı ne kadar dürüst ve açık olduğunu gösterir. Kendi iç dünyasını ve gerçek benliğini seninle paylaşarak seni hayatının ayrılmaz bir parçası haline getirmeye çalışır. Bu onun sana olan duygusal bağlılığının ve samimiyetinin en güçlü işaretlerinden biridir. 4. Görüşlerinize değer verir ve onayınızı ister. Bir erkek sizinle duygusal olarak iç içe geçtiğinde sadece görüşlerinize çok değer vermekle kalmaz, aynı zamanda aktif olarak tavsiyenizi ve onayınızı talep eder arkadaşlar. Örnek olarak iş yerinde liderlik rolünde başarılı olan bir erkek, topluluk önünde konuşma veya başkalarını yönetme konusunda güvensizlik yaşayabilir. Bu durumda her büyük toplantı veya sunumdan önce sizden tavsiye isteyebilir, güvence ve moral desteği isteyebilir arkadaşlar. Sizin düşünceleriniz onun için çok kıymetlidir ve zihnini rahatlatmak için onayınızı isteyecektir. 5. Büyük yaşam tercihlerinde size danışır. Örnek olarak bir işten ayrılmak, şehir değiştirmek, okula geri dönmek gibi zor kararlar alırken sizin görüşlerinizi almadan asla adım atmaz. Bu sizin içgörülerinizin ve içgüdünüzün onun gözünde büyük bir ağırlık taşıdığı anlamına gelir. Kendi başına düşünemediği için değil, sizin bakış açınız ve tecrübeleriniz onun için çok değerli olduğu için size danışır. 6. Sarsılmaz bir güvene ve saygıya sahiptir. Bu onun gerçekliğini şekillendirmenize olanak tanır ve sizin içgörünüzün hayatında ne kadar önemli olduğunu ortaya koyar arkadaşlar. 7. Sizi savunur ve övgüyle bahseder. Grup ortamlarında yeteneklerinizi, bilgeliğinizi ve başarılarınızı mutlaka över. Hayatında size sahip olmanın büyük gururunu duyar ve tüm dünyaya sizin parlaklığınızı göstermek ister. Çevresindeki imajınızı önceliklendirmesi size duyduğu derin hayranlığın büyük bir işaretidir. 8. Size duyduğu derin hayranlık. Bir erkek sizin başarılarınıza ve yeteneklerinize olan hayranlığını açıkça ifade ediyorsa bu size karşı duyduğu derin bağın ve saygının bir yansımasıdır. Onun gözünde siz sadece bir partner değil, aynı zamanda bir ilham kaynağısınız. Bu ilişkinizin ne kadar güçlü ve sağlıklı olduğunun bir başka kanıtıdır. 9. Sevgi dolu ve cinsel olmayan dokunuşlar. Değerli arkadaşlar, duygusal olarak bağlı bir erkek sevgi dolu ama cinsel olmayan şekillerde size dokunmayı da sever. Sokakta yürürken elinizi tutar veya konuşurken kolunuzu okşar. Bu dokunuşlar arzulamak için değil, iki kalbi nazikçe bağlamak içindir. Her sarılma, dokunma ve kucaklaşma tutku ve anlam yüklüdür. Bu duygusal samimiyetin en güzel halidir. 10. Uzun uzun ve samimi bir şekilde sarılması. Değerli arkadaşlar, bir erkeğin sarılması uzun sürüyorsa bu güçlü bir samimiyet ve rahatlığın işaretidir. Bu sadece iki bedenin değil, iki ruhun birbirine dolanmasıdır. Bir erkek size duygusal olarak bağlıysa sizi bırakmak istemeyecektir. Onun sarılmalarından yayılan sıcaklığı, ilgiyi ve sizi yatıştırma arzusunu hissedebilirsiniz. Bir erkek duygusal olarak size bağlıysa sarılmaları sırasında sırtınızı nazikçe okşayabilir veya saçlarınızla oynayabilir. Bu sizi özüne katmaya çalıştığının bir işaretidir. Sarılmalarında hiçbir gariplik veya kopma hissetmezsiniz. Aksine enerjinizi hissetmek için her saniyeyi değerlendirir. 11. Sizi anlamak için derinlemesine araştırma yapması. Bir erkek hoşlandığınız bir müzik türü hakkında kuru yorumlarınızdan yola çıkarak o türün tarihini ve inceliklerini anlamak için ders çalışmaya başlıyorsa bu sizi tüm yönlerinizle anlamak ve bağ kurmak istediğini gösterir. Bu sadece küçük sohbetler yapmak için değil, sizin dünyanızı gerçekten anlamak ve sizinle derin bir bağ kurmak içindir arkadaşlar.
12. Sizi siz yapan her detayı sevmesi. Eğer bir erkek sizi seviyorsa sadece yüzeydeki şeyleri değil, sizi siz yapan her küçük detayı da sevecektir. Hatta daha fazla zaman geçirmek ve ortak tutkular üzerinden bağ kurmak için bazı hobilerinizi ve ilgi alanlarınızı kendisi de benimsemeye başlayacaktır. 13. Ortak tutkularınız üzerinden bağ kurmaya çalışır. Bir erkek sizin ilgi alanlarınızı ve hobilerinizi benimsemeye başladığında bu sadece sizinle daha fazla zaman geçirmek için değil, aynı zamanda sizinle ortak bir zemin oluşturmak içindir. Sizi daha iyi anlamak ve sizinle daha derin bir bağ kurmak için çaba gösterir. 14. Kimseye açmadığı sırlarını seninle paylaşır. Eğer bir erkek sana hayatının en özel detaylarını anlatıyorsa sadece rahatlamak veya tavsiye almak için değil, aynı zamanda seninle daha derin bir bağ kurmak için bu hikayeleri paylaşacaktır. Bu onun sana olan duygusal bağının güçlü bir göstergesidir. 15. Duygusal paylaşıma girmesi. Bir erkek değerlerin ve seni sen yapan şeyler hakkında düşünceli sorular soruyorsa bu seninle gerçek bir bağ kurmak istediğinin bir işaretidir. Yaşadığın deneyimleri ve dünyaya bakış açını anlamak için gerçek bir arzusu vardır. Duygularını onunla paylaşmadığında kırılıyorsa bu seni ne kadar önemsediğinin önemli bir işaretidir. 16. Ben değil biz terimleriyle konuşur. Bir erkek gelecek hakkında konuşurken ben yerine biz terimlerini kullanıyorsa bu seni hayatının ayrılmaz bir parçası olarak gördüğünün bir işaretidir. Nereye gideceğiniz, ne yapacağınız gibi konularda sürekli olarak seni dahil edecektir. Bu sen olmadan ileriki hayatını hayal edemeyeceği anlamına gelir. 17. Küçük detaylarda bile seni düşünür. Büyük hayat hedefleri veya yapılacaklar listesi maddeleriyle de sınırlı kalmayacaktır. Paylaşacağınız evin türünden emeklilik yıllarınızı nasıl geçireceğinize kadar küçük detayları bile planlayacaktır. Bu tarz planlamaları sizi hayatında ne kadar önemli gördüğünün önemli göstergeleridir. Değerli arkadaşlar, bu söylediğim 17 maddenin en az 10'unu ilişkinizde görüyorsanız çok iyi yoldasınız demektir. Yeni YouTube kanalım da şu anda ekranda gözüküyor. Orada çok önemli videolarda bu konularda yönlendirme eksiğiniz varsa eğer onları da anlatmış oldum. Onları da mutlaka izleyin. O kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Seviliyorsunuz.